Senin burada ne işin vardır? Daha çok görüşeceğimizi söylemiştim başelçi Sabah. Oturasın. Senin mekanındaysın. Patlayıcı meselesiyle ilgili konuşmak isterim. Konuş bakalım. Ne konuşacaksın? Patlayıcılar Kuvel civarında yerleştirilmiş. Tüccar kılığındaki casuslarımız olmasaydı haberimiz olmayacaktı. Senin de baş elçi olarak o civarda askerlerin bulundur. Nasıl oldu da haberini alamadın? Sen kim olursun da benden hesap sorarsın? Ben sadece sultanımıza hesap veririm. Senin gibi alalada bir vazifeliye değil. Şayet o patlayıcılar infilak ederse... ...her şey yerle bir olur. Ben bunun hesabını herkesten sorar. Ee, o vakit niye burada durursun evlat? Hususi değil misin? Git ara bul patlayıcıları. Seyyiduna'nın karşısında Sencer var. Eğer Seyyiduna'ya bir şey yapmaya kalkarsa işini bitireceğiz. Koel'den ayrıldığımda haberi Hacı'dan evvel sultana yetiştiren biri. Nasıl olur da patlayıcıların haberini alamaz? Hace saraydayken haberi sultana bizzat götüremeyecektin. Bu haber üzerinden kazancın ne olmayacaktı? Bu sebepten mi ciddiye almadın? Sen beni ne ile itham ettiğinin farkında mısın? Hı. Vazife şerefime kelam eden dilleri kendi ellerimiyle lal ederim ha. Soğuk diline vurdu herhalde sabah. İyice ısın da... ...o dilin alacak şeyler söylemezsin. Bu kazım aklına kazıyasın. Gayrı böyle hatalar görürsen... ...bil ki karşına dikilirim. Sonra sencer niye tepeme çöktü demeyersin. Sen de ne yapıp edip... ...vazifeni hatasız yapıp patlayıcıları açığa çıkarasın. Eğer başaramazsan kendi tepene çökecekleri düşün. Batınilerin oyununu bozunca... ...göreceğiz kim vazifesini yapar kim yapmaz. Bakalım Batı iyiler mi çok mahirdir? Yoksa onlar görmesi gerekenler mi kör oldu?